Merhaba Gece Yarısı Hikayecisi ailesi. Bu gece buzla kaplı unutulmuş bir dünyanın derinliklerine doğru, zamanın ve kar fırtınalarının yuttuğu bir medeniyetin izini süreceğiz. Hazırlanın. Çünkü bu gece anlatacağım hikaye sadece bir keşif değil, aynı zamanda insanın doğa karşısındaki kırılganlığını ve inanılmaz direncini gözler önüne serecek. 1000 yıl önce Grönland'ın dondurucu fiyortlarında yeşeren bir umut, nasıl oldu da sonsuz kışın pençesinde kayboldu? Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü buzun fısıltısı Grönland'ın lanetli kışı başlıyor.
Buzun Fısıltısı,
Bir Grönland sagası. Grönland'ın dondurucu ve acımasız coğrafyası, insanlık tarihinde pek az yerin şahit olduğu bir direniş öyküsüne ev sahipliği yapmıştır. 1000 yıl önce Norveçli Viking kaşifi Erik Kızıl, bu devasa buz adasına sürgün edildiğinde modern dünyanın en ücra köşelerinden birinde yeni bir medeniyetin tohumlarını ekeceğini bilemezdi. Bu sadece bir keşif değil, aynı zamanda insanın doğa karşısındaki en büyük sınavlarından biriydi. Birinci Erik Kızıl'ın mirası, bir koloninin doğuşu. Erik, adanın güneybatı kıyılarındaki derin fiyortların gizlediği yeşil vadilere ilk ayak bastığında gözlerinin önünde beliren manzara, adaya verdiği yanıltıcı ismin de Grönland Yeşil Ülke aksine bir umut kırıntısıydı. Burası, buzulların ve karın egemen olduğu sonsuz bir beyazlığın içinde kısa süreli de olsa baharın yüzünü gösterdiği nadir bir cennet parçasıydı. Erik ve takipçileri gemilerini karaya çekip yüzyıllar boyu sürecek bir yerleşimin temellerini attılar. Taştan evler, kiliseler ve ahırlar inşa ettiler. Topraklarını işlediler, hayvanlarını otlattılar ve kısa yaz aylarında balıkçılık yaparak kış için erzak topladılar. İlk yıllar umut doluydu. Yeni topraklar, yeni imkanlar demekti ve Norveç'ten gelen her gemi Grönland'daki Viking kolonilerinin büyüdüğünü gösteriyordu. Koloni en parlak döneminde tahmini olarak 5000'e yakın insana ev sahipliği yapıyordu. İki ana yerleşim vardı. Doğudaki doğu yerleşimi ve daha küçük olan batıdaki batı yerleşimi. Kiliseler inşa edilmiş, çiftlikler kurulmuştu. Hatta Grönland, Norveç Krallığına bağlı bir piskoposluğa bile sahipti. Ancak bu refah, ince bir buz tabakasının üzerinde duruyordu. Grönlandlı Vikingler, kırılgan bir ekosistemin ve acımasız bir iklimin pençesindeydiler. İkinci, soğuyan dünya, değişen iklimin gölgesinde. MS 800-1300'lere gelindiğinde iklim değişmeye başladı. Dünya, küçük buz çağı adı verilen bir döneme giriyordu. Grönland'ın kısa yazları daha da kısaldı, kışlar daha uzun ve daha şiddetli hale geldi. Fiyortlar daha uzun süre donuyor, gemilerin Norveç'e gidiş gelişi zorlaşıyordu.
Denizdeki buz kütleleri arttıkça iletişim ve ticaret de kesintiye uğradı. Kolonilerin ana gelir kaynaklarından biri olan mors dişi ve kutup ayısı postu ticareti sekteye uğradı. Avrupa'dan gelen gemiler azaldıkça Grönlandlıların ihtiyaç duyduğu demir aletler, kereste ve diğer temel malzemeler de kıtlaştı. Bu durum Grönland Vikinglerinin hayatta kalma stratejilerini derinden etkiledi. Hayvanlarını beslemek zorlaştı, tarlalar verimsizleşti. Açlık kapılarını çalmaya başladı. Ancak en büyük zorluklardan biri Vikinglerin Inuit halkıyla olan ilişkileriydi.
Inuitler Grönland'ın asıl yerlileriydi
ve Arktik koşullara mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardı. Deniz memelilerini avlama, iglo inşa etme ve soğuğa dayanıklı giysiler yapma konusunda eşsiz bilgilere sahiptiler. Vikingler ise kendi tarım ve hayvancılık geleneklerine bağlı kalmakta ısrar ettiler. Inuitlerin yaşam biçimini benimsemekte direndiler. Bu uyum eksikliği onların kaderini mühürleyecekti. 3. Sessizliğe gömülen yerleşimler, bir medeniyetin çöküşü. Küçük buz çağının soğuk pençesi Grönland'ı daha da sıkı kavradıkça batı yerleşimi ilk pes eden oldu. 1350'li yıllarda yerleşim terk edildi. Evler boş kaldı, tarlalar kar altında kayboldu. Neden terk edildiği tam olarak bilinmese de artan soğuk, azalan kaynaklar ve belki de Inuitlerle yaşanan gerilimler etkili olmuştu. Doğu yerleşimi bir süre daha direndi. Ama onlar da benzer zorluklarla karşı karşıyaydılar. 1400'lerin başlarına gelindiğinde Norveç'ten Grönland'a son bir gemi seferi yapıldı. Bu gemi Grönlandlı bir kadının Norveç'te evlenmesi için oraya gittiğini belgeleyen bir kayıt dışında sonrasında Grönland'dan hiçbir haber alınamadı. Yüzyıllar boyunca Grönlandlı Vikinglerin akıbeti bir muamma olarak kaldı. Bir salgın mı onları yok etti, açlıktan mı öldüler? Yoksa bir kısmı Inuitlerle mi karıştı? Arkeolojik kazılar bu sessiz çöküşün dramatik detaylarını ortaya koydu. Terk edilmiş çiftliklerde, kapalı ahırlarda donarak ölmüş hayvan iskeletleri bulundu. Kiliselerde ayinlerin yarım kaldığına dair izler vardı. Son Vikinglerin ölmeden önce son bir sığınak arayışında olduğu düşünülen, yığılmış kemikler içeren barınaklar keşfedildi. Soğuk sadece bedenleri değil, ruhları da dondurmuştu. 4. Buzun öğrettikleri, bir ders ve bir uyarı. Grönland Vikinglerinin çöküşü bize doğanın gücü ve insanlığın kırılganlığı hakkında acı bir ders verir. Onlar iklim değişikliğine uyum sağlayamadılar. Kendi kültürel katılıkları, yerel bilgiye olan ilgisizlikleri ve dış dünyayla bağlarının kopması onların sonunu hazırladı.
Inuitler Arktik koşullara uyum sağlamayı başarmışken, Vikingler kendi bildiklerini uygulamakta ısrar ettiler. Bugün Grönland'ın buzlu fiyortları ve yeşil vadileri hala o eski yerleşimlerin kalıntılarını saklar. Harap olmuş taş evler devasa buzulların gölgesinde geçmişin fısıltılarını taşır. Bu fısıltılar bize sadece bir medeniyetin çöküşünü değil, aynı zamanda insanın doğayla uyum içinde yaşama zorunluluğunu da hatırlatır. Buzun fısıltısı 1000 yıl sonra bile insanoğlunun kibrini ve doğanın gücünü aynı anda anlatan soğuk ve gerçekçi bir sagadır.
Ve işte böylece Grönland'ın lanetli kışında buzların fısıltıları arasında kaybolan bir medeniyetin hikayesinin sonuna geldik. İnsanlığın doğanın acımasız gücü karşısındaki mücadelesini, umutlarını, direnişlerini ve nihayetinde sessizce kayboluşlarını hep birlikte izledik. Bu hikaye bize sadece uzak bir geçmişi değil, aynı zamanda günümüzü ve geleceğimizi de düşündürüyor. Değişen iklimin, kültürel uyumsuzlukların ve izolasyonun bir medeniyetin nasıl yutabileceğini gördük. Umarım bu soğuk gerçekçi saga aklınıza derin izler bırakmıştır. Gece Yarısı Hikayecisinde bir sonraki gizemli macerada buluşuncaya dek karanlıkta kalın ama her zaman umudu elinizde tutun. Hoşça kalın.